Patron. Tamam, emredersin. Peki şimdi şeyden devam ediyoruz arkadaşlar. Tat gıdadan devam ediyoruz. Ya diyecek bir şey bulamıyorum ya. Vallahi diyecek bir şey bulamıyorum. Tat gıda. Ya sanki yavaş yapsak bir şey seri olsak bir hisse fazla bakarız yani. Başka değişen bir şey olmaz. Evet. Tat gıda. Önemli olan doğru analiz yapmak, bir şeyler vermek. Zaten konuyu anladığın zaman kendin de yaparsın yani. Burada ben balık değil balık tutmayı öğretmeye çalışıyorum size ama anlayana anlamayan da işte böyle konuşuyor. Evet. Şimdi arkadaşlar tat gıda hissesinde ne görünüyor? Tat gıda hissesi maalesef zayıf mı görünüyor? Evet. Aşağıda destek seviyeleri varmış. Endekse göre de zayıf görünüyor zaten. Biz tat gıdaya ne demişiz? Hemen hatırlayalım. Serkan ya beni güldürdün. Şimdi haklısın ama işte olmuyor maalesef. Tat gıdada arkadaşlar aşağıda 11.50, 11 ve 10'ları varmış. Ayırdın mı para? Teminat yok. Ayırmadın değil mi? Bakalım. Gelebileceği seviyeleri varmış. Bir bakalım. Buyur. 10.80. Gelmiş ama görmüş zamanda 10 liraları bu. Görmüş herhalde bu. Kötü desteğini görmüş 10 liraları. Bir bakalım ama ne görünüyor? Daha görebilir mi? Zayıf görünüyor da şu anda o yüzden. Zayıf görünüyor yani. Evet. Şimdi tamam 10 liraları destekmiş arkadaşlar bunun ama endekse göre zayıf. Ya birazcık daha endekse göre kaybettirmek istiyor bu hisse anladığım kadarıyla. Ne kadar endeks çıkarsa belki şey yapmaz ama o kadar kaybettirmeyebilir ama mevcut yatay endekse göre ya da düşen endekse göre o zaman fark ettirir yani. Şimdi mevcut endekse göre bakıyoruz biz. Ben ne gördüm arkadaşlar? Burada bir trendi var. Ben şunu yakalayayım da bir saniye. Şunu yakalayayım, onun üstünden değerlendireceğim. Çok güzel çünkü burası. Burada bir trend yapmış. Çok fazla burada alsat olaylarına girilmiş. Burası çok güzel bir şey olabilir bize. Örnek olabilir, evet. Burayı kırmış o zaman bu. Burayı kırmış, alt banda girmiş. Ha. İşte bu pek hoş değil. Burada kötü desteği varmış zaten. Çizmişiz. Orası yüzde kaçmış? Çok değilse %10. Yani %10'a kadar hala görünüyor arkadaşlar. %10, %10 da işte 10 lira yapıyor arkadaşlar. O civarlar. Tekrar görebilme ihtimali var. Zayıflık var yani. Bir daha gösterebilirler. %10. Şöyle yapalım biz. Şöyle yapalım. Ha, burada kendi grafiğinde ne görünüyor?
Bakın şimdi şöyle bir durum var. Burada şöyle bir izlenim verse de bir bakalım. %10 verirse sıkıntı yok. Vermezse o zaman vermedi bak. Ben %10'u gördüm. %10'u buraya kadar önlem almak lazım. Ya şu anda ya o zaman görünmüyormuş da bence bunun analizi devam ediyor. Boşuna soruyorsunuz. Bazı hisselerde böyle işte problem oluyor. Şimdi ben 9.30 gördüm. Yazmak durumunda kalıyorum. Halbuki 10 liraydı bu. Evet. 10 liraydı bu. Belki 10 liradan dönecek. Ama şu anda grafikler o şekilde gösteriyor. Biz bunu şöyle yapalım. Endeksteki olası değişiklikler çünkü grafikleri etkiliyor arkadaşlar. Ama geçerliliği olmuyor ama. Geçerliliği olmuyor bazen. O yüzden analiz üstüne analiz yapmak da çok doğru değil. 10 liranın önlemini alacağım bunda. Düşerse 9.50 falan görünüyor yani. Belki 9.30. Şimdi dolar bazında bir bakalım da. Orada da diyorsa %10 o zaman dikkate almak lazım. Burada da zayıf. Endeks iyi herhalde. Bu fazla 10 liralar civarı işte. Endeks iyi ya. Herhalde endekste biraz buna yaklaşacak. Ben şöyle bir şey gördüm. Şöyle tersten çizeceğim bir saniye. Bakın şimdi. Burada güçlü dirençleri var. Şurada kayabileceği seviyeler var. Varmış, var. Nereye kadar olur o? Speküle, manipüle edilebilir mi? Ona bakacağım. Şimdi bakın ne görünüyor biliyor musun? Bu banda girmiş bu. Bu banda girmiş. Şuradaki hareketler bakın. Şu trende girmiş bu. İşte bu çok iyi bir şey değil. Şu anda çok hoş bir şey değil. Direnç yapmış, kıramamış, üstünde de kalamamış. Bu banda girmiş. Şimdi bunun neyine bakarız arkadaşlar? Bu burada muhtemelen trend yaptı. Ve baskı yiyor. Aşağı kaymaya çalışıyor. İşte nereye kayabilir? 10 lira demişiz. Oraya bakalım bir daha görebilir mi? Görecek mi? Ya da görmek mi istiyor? Oraya bakacağız. En güçlü desteğini bulacağız arkadaşlar. Gerekirse en kötü yerini bulup oraya teminat ayırmak gerekebilir. Evet. Onu bulmaya çalışacağım bir saniye.
Birkaç yerden çizeyim de ben. Burada desteği varmış bunun. Desteği var. Burası güzel destekmiş arkadaşlar. Şu anda bulunduğu yeri destek yapmış. Ama performans yok işte. Var da öyle çok ağam şahım değil. İnşallah buradan tepki yükselişi yapar. Yani görebileceği yerler var. Tepki yükselişiyle görebileceği yerler var ama şey değil yani bu yeni hedef değil. Yani bu tepki yükselişi olabilir. Çünkü arkadaşlar buradaki trendin içinde bakın. Şu trendin içinde olmasaydı daha olumlu konuşacaktım. Birazcık daha kayabileceği yeri olabilir. Şimdi bir yer daha bulacağım ben. Orayı da bulayım da. Şöyle güçlü bir yer bulayım ben. Güçlü alıcının olduğu bir yer bulayım. Şurası var. Burası da veriyor burayı. Ha, bu açıdan iyi. Bu açıdan iyi, tamam. Bu açıdan iyi. Valla burası güçlüymüş arkadaşlar. Bu 10 lirayı da görmüş ya. Zayıf görünüyor ama baskı olabilir. Yani yükselmeyebilir. Düşmez belki ama yükselmeyebilir. Biraz baskıda kalabilir. Hani diyorsun ya endeks yükseliyor gitmiyor falan. O durumu yaşatabilir bu hisse. Ama yine de bir teminat ayrılsa şuradaki aşağı yere de kafanı yastığa rahat koysan fena olmaz ya. Ben bilmiyorum. Ben buradaki destek çok güçlü çünkü. Şurası. Kırdım mı böyle spekülatif düşürüp topluyorlar ya, şurada yapmışlar. Onu yaptırabilirler. Hem alım fırsatı olarak değerlendirilebilir. Hem kafan rahat olur. Oradaki seviyeye bir para ayrılırsa fena olmaz. Şimdi ben ne gördüm onu söyleyeyim. Burası çok güzel destek yapmış. Burada baskıda kalabilir. Yalnız bu hissenin en güçlü destek seviyeleri ya da manipüle edilirse, bakın o tip durumlar da oluyor endekste, gelebileceği bir seviyesi daha var. Oraya da bir teminat ayırırsın. Kafan rahat olur. Rahat rahat beklersin. Çünkü bu hisse burada hedef görmüş. Burada da aşağı yönlü bir trend yapmış. Bu trendine göre de uyum sağlıyor. Yukarıda da tepki alımı yapıp görebileceği yer var. Aşağıda da. Şimdi ben bir ölçeyim de ne görünüyor. Aşağıda en kötü seviyesini ölçeceğim. Burada tepki alımı yapabilir. Ona bir şey diyemem. %10 görünüyor. %11 doğruymuş demek ki. Yukarıda da arkadaşlar bir o kadar görünüyor ya. Bir o kadar da yukarısı görünüyor. Şuradaki spekülatif hareketleri var. Onları saymasak bir o kadar da yukarısı görünüyor. Şu anda buradaki trendde arkadaşlar. Buradaki trendde. Şöyle bir trendi var bakın. Şunları bir kaldırayım ben. Şunları kaldırayım daha net anlarsınız beni. Bakın şu 1, 2, 3. Bu trendde aşağı yönlü zayıflık olduğu için şu an yakın zaman için aşağı yönlü gelebilir arkadaşlar. Dikkatli olmak lazım. En kötü yeri belli. En iyi yeri belli. Burayı kırmadan yükselişten bahsedemeyiz. Evet. Çünkü uzun zamandır bu trendin içinde aşağı doğru geliyor. Yani ben ne diyorum biliyor musunuz arkadaşlar TATGDA'ya? Şu anda destekte tepki yükselişi yapabilir. Yukarıyı görür %5. Aşağı gelir %10. Evet. O yüzden teminat ayırmak lazım. Aşağıya %10, %12 işte o civarlara. Yukarıda da arkadaşlar %5 kırması halinde yapabileceği bir tepki yükselişte %15'e kadar olabilir diyor. Bana kalırsa yukarıda %15'i varsa aşağıda da %15'e kadar kayabilir bence. Niye? Burada spekülatif kayması da var. Zaten %15'i de veriyor. Bu hisseyi de burada boşuna ortada bırakmamışlardır zaten. İki tarafa da pay bırakmışlardır. Şimdi aşağıda %15 diyelim en kötümser. %15 değil de %15'i şimdi siz bana bir dakika, bakın burada da verdi ya. 9.20'yi veriyor ya. 9.20 veriyor. Teminat yeri olarak. Aslında %5 burada güzel dönebileceği yer 10 lira ama teminat yeri olarak arkadaşlar 9.30'lara da para ayrılsa fena olmaz. Yukarıda tepki alımı yapabilir. Şu anda da yapabilme kapasitesi var. %5'i var. %5'i bunu yapabilir. Kırması halinde 11.30 baktığınız kırdı. Gidiyor %15'e kadar kapasitesi var. 11.30 12.40'lara kadar gidebilir diyor. Bu bantta arkadaşlar, bu bantta yukarıda 12.40, aşağıda en kötü seviyesi 9.20, 9.30 oralar. 9.30 ve 12.30 desek aklınızda kalsın bir saniye. Biz ne demişiz buraya? 12.80 demişiz bakın. 12.40 dedim. Doğrudur. Spekülatif yapabilir. Ben yuvarlak hesap olarak söyledim. Bence hiç karıştırmayın bunu, karıştırmayalım bunu. Bu yapabilir arkadaşlar. 12.50 civarı, 12.50 civarı yapabilir. O kapasite var. Yani şuradaki kırmızının aynısını yeşilini yapabilir yani. Şu kırmızının boyutundaki düşüşün aynısını yeşil olarak yapabilir. O da verir bence o rakamları. Ama %15'i ben yazayım, ekleyeyim madem sordunuz siz bana. Ben de bir gıcıklık yapayım. 9.20'yi 9.30'a ekleyeyim. Görünmüyordu ama şimdi görünüyor yani. Şu anda görünüyor. Yani 10 lira görünüyor zaten. Buradan muhtemelen gelir dönmüş zaten de tekrar görebilir, dönebilir ya da buradan tepki alımı yapabilir vesaire. Ama 9.20'yi de yazalım buraya. Ne olur ne olmaz, bir teminat ayrılsa fena olmaz. Belki de görememişizdir ama şu anda görünüyor. Bir şey diyemeyeceğim. Yazdım arkadaşlar. %5'i de yazdık mı biz oraya? 11.30. Bakın şuradaki 11.50 11.30 gördüm ama muhtemelen o da 11.50'dir herhalde orası. Şu 11.50'yi buraya atıyorum. 11.50'yi kırması halinde hiç rakamı değiştirmeyeceğim de ben yerini değiştireceğim. 11.50 kırması halinde 12.80. Kırarsa üstüne kapanırsa 14'lere kadar gidebilir. Ama bu 14 değil de 12.80'e kadar gördüm ben. 14'lere de yapabilme kapasitesi var mı? O spekülatif olabilir belki. Yapabilir mi? Yapabilir arkadaşlar. Burada da var o hareket. Yapıyor zaten bu hissenin hep böyle sonu spekülatif oluyor. Sonra düşüyor filan. Evet. Öyle bir durum var arkadaşlar. Yani bu hisse 14 ile 9.20 arasında. Öyle düşünmek daha doğru olur. 10 lira aslında da 9.20'ye de teminatı koyarsak hani daha böyle rahat olalım diye.
Ya piyasaya göre bu. Mal bu şekilde yani. Evet. Kötüsü de iyisi de belli. O yüzden acele etmeye gerek yok arkadaşlar. Alırken sondaj yapın arkadaşlar. Alırken. Ya ben bu hisse için konuşmuyorum. Bütün genel olarak söylüyorum. Alırken, bir hisseyi alırken sondaj yapacaksın ya. Ne kadar dipten alırsan bak o kadar kar ediyorsun. Bir hisseyi ne kadar ucuza alırsan hem paranla daha fazla lot alıyorsun hem o kadar da ucuza alıyorsun. Yani ucuza aldığın zaman ne oluyor? Otomatikman kar oluyor zaten. İşte onu yapabilmek mevzu. Yoksa aldım, kar ettim falan değil. Alırken kar etmek önemli ki. Alırken kar ettiğin zaman zaten zararı minimize ediyorsun. Karını maksimize ediyorsun. Yani arttırıyorsun karını. Bir kere 1-0 önde başlıyorsun. Evet. Buna önem vermek lazım. Ticaretle uğraştığını düşün. Bir malı 3 liraya alıp 5 liraya satmak var. Aynı malı pazarlık ederek 2 liraya alıp 5 liraya satmak var. Ya da 4 liraya rahat satmak var. 1-0 önde başlarsın. Evet. Ya bu da ticaretten bir farkı yok zaten arkadaşlar. Ne kadar ucuz alırsanız hem malınızı rahat çıkartırsınız elinizden. Yani baktığınız endeks kötü, ben vazgeçtim, ben paramı geri çekeceğim dediğin zaman rahat satarsın malını. Hem de endeks çok güzel olursa çok güzel kar yaparsın. Sabredersen bir de. Yani her türlü faydasını görürsün. Geçtim bu hisseyi de. Sıradaki hisseden devam edelim. Alkim kağıt hocam demiş. Alkim. Alkim'e biz bakmadık mı? Alkim'e mi bakacağız? Var mı öyle çok uzun zaman? Karton san demiş. Bir dakika Alkim'e bir bakalım. Alkim'e ne zaman bakmışız biz? Alkim demiş arkadaşımız da. Çünkü Alkim bayağıdır biz ağzımıza almıyoruz bu hisseyi. Aralıkta bakmışız ama buna ya. Alkaymış o, pardon. Alkim. Alkim.